Yabancı bandıralı Roro gemisi limandan S O S ile yardım talep etti. Liman Başkanlığı da e, buna cevap vererek e, Anna Marina gemisinin limana girmesine izin verdi. E, limana giren geminin bacasından çıkan siyah dumandan dolayı e, gerekli incelemenin yapılması için Liman Başkanlığı'na hemen bir e, yazı yazdık. Liman Başkanlığı yaptığı e, incelemede, yaptırdığı teknik e, ekiplerine yaptırdığı incelemede e, geminin yakıt sisteminde herhangi bir problemin olmadığını, ancak makine dairesinde e, pompalarında bir arızanın mevcut olduğunu, bu arızaların giderilmek üzere e, geminin tersaneye çekilmesi e, yönünde kararı alıp e, mevzuatı doğrultusunda gerekli olan ceza işlemi uygulayıp e, gemiyi, Anna Marina gemisini e, tersaneye sevk ettiler. Bu konuda da e, bizim yazımıza cevaben müdürlüğümüzü bilgilendirdiler. E, aynı zamanda bu geminin e, bu şekliyle limana sokulamayacağı yönünde kendilerine bilgiler verildi.